Hakkında bize bilgi verir. Yükseklik bilgisini verir, hız bilgisini verir. Bu tür şeyleri verir. Biz de bunu kendi yazılımımızda
Tamam mı? Çok zor. 80 lira.
Ne isterseniz.
Seni de mi ayarttılar yani? Kandırdılar.
Şu anda böyle etrafı gezmek için geldim. Sizler için
Kıymetli arkadaşlar, Bursa olarak, Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak çok güzel bir organizasyona ev sahipliği yapıyoruz. Bu yüzden çok heyecanlıyız. Şehrimiz TEKNOFEST Teknolojisi yarışmaları kapsamında Baykar yürütücülüğünde düzenlenen Savaşan İnsansız Hava Araçları İHA yarışmasına ev sahipliği yapıyor. Ve Yunuseli Havalimanı diye tabir ettiğimiz bu bölgede gerçekten büyük bir heyecan, büyük bir dinamizm var. Farklı üniversitelerimizden, farklı şehirlerimizden gençlerimizi ağırlamak son derece büyük bir mutluluk. Tabii organizasyon İHA yarışmaları öğrencileri özellikle insansız hava araçları teknolojisine yönlendirerek bilimsel ve teknik çalışmalar yapmaya ve böylelikle fikir dünyalarını geliştirmeye teşvik ediyor. TÜBİTAK tarafından 2016 yılından itibaren düzenlenen ve 2018 yılından itibaren TEKNOFEST kapsamında gerçekleştirilen bu yarışmalara Bursa'mızdaki üniversitelerden öğrenciler katıldığı gibi tabii Bursa olarak böyle bir organizasyonun ev sahipliği yapmak ciddi bir ayrıcalık. Tabii bilindiği üzere Milli Teknoloji Hamlesi kapsamında yapılan çalışmalar ile ülkemizde her anlamda yerli ve milli üretim noktasında ciddi gelişmeler var. İHA teknolojisinde ülkemiz dünyadaki en başarılı birkaç ülkeden biri haline geldi. Bu başarı ülkemizin gururu olduğu kadar tabii aynı zamanda ülkemizin sorumluluğunu da arttırmakta. İHA teknolojisindeki hızlı gelişim doğrultusunda takımlarımızın bilgi, beceri ve yeteneklerini artırmak için İHA yarışmalarında görev tanımı bu yıldan itibaren serbest görev anlayışıyla tamamen takımlara bırakılmıştır. Tabii bu da özellikle son deprem felaketi veya olan farklı doğal afetlerle alakalı da takımlardaki gençlerimizin tasarımları noktasındaki da onları buna yönlendirmiştir. Yarışmaya bu yıl geçen yıl oranla %86 artışla 1228 başvuru yapıldı. 59 finalist takım alana gelerek yarışmaya hak kazandı. Dediğim gibi özellikle deprem felaketi yarışmadaki tasarımları etkileyen önemli unsurlardan bir tanesi. Finalist takımlar kendilerine verilen iki görev uçucu hakkında kullanarak alanında uzman hakemler tarafından değerlendiriliyorlar. Buna göre birinci olan 100 bin, ikinci olan 90 bin, üçüncü olan takıma da 80 bin liralık bir para ödülü var. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Bir de bu yıl liselerle alakalı ciddi bir gelişme var. Bizim şehrimizde de var, tüm ülkemizde de. Bu sene geçen yıla göre liseler arası İHA yarışmasında da %97'lik bir artışla 2469 takım başvuru yaptı. Burada da 52 finalist takım alanda yarıştırılıyor. Bu kapsamda yarışmaların sonuçlarına göre birinci olana 60 bin, ikinci olana 55 bin, üçüncü olana da 50 bin TL'lik para ödülüyle de takımlarımız onur edilmeye çalışıyor. Ben katılan herkesi yürekten kutluyorum. Ülkemizin geleceği adına yüksek teknolojiyi, katma değerli işleri yapabilmek ve bunu da ülke ekonomisinin yansımasını sağlamak ama aynı zamanda ülkenin güvenliği için, ülkenin geleceği için de bu atılımların çok önemli, çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Tüm takımlarımızı ve bütün genç arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Böyle bir organizasyona ev sahipliği yapmaktan da son derece büyük bir mutluluk duyduğumu söylüyorum. Saygılar sunuyorum.
Kendimiz ürettik. Uçakta bu da bizim havacılık kararcımız. Otonom bir şekilde uçuyoruz. Yere görüntü aktarımı yapıyoruz. Kendi o aldığımız sanılan şeyle. Evet. Otopilotla falan yerleştirdik falan. Bizim asıl hedefimiz de Karaca'dan başlayıp seneye de insansız hava aracımızın otopilotunu yerleştirmek. Çünkü onu da yaptığımız takdirde her şey artık bizim elimizde olmaya başlıyor. Anten takip sistemi de insansız hava aracı 8 metre kanat açıklığı olacak. Türkiye'de ilk hani uçuş sırasında
Meşhur pazarı.
Bu sene Teknofest ikinci gelişimiz. Bu sene daha çok sağlam hazırlanarak geldik. Kendimizi daha çok geliştirerek geldik. Ve derece almak için geldik ve onun için çalıştık. İki tane drone'umuz var. Görevimiz askeri personeli istihbarat toplamakla ilgili bir görevimiz. Kendi kumandamızı, kendi yazılımımızı, kendi donanımımızı geliştirerek geldik. Kısaca demek istediklerim bu kadar. Ve alan çok güzel. Çok iyi bir ortamdayız şu an. Teknofest'e teşekkür ederiz.
Başarılar. Takımın adı ne?
Katuza, X2 Katuza. Şurada yazıyor. Şurada yazıyor.
2
T, T,
Merhabalar. Görevimizden bahsedeyim size en başta. Görevimiz termal kamera yardımıyla bir canlı tespiti yapmak. Bu sayede ısısını algıladığımız canlının ya da bir kazazedenin yakınına yaklaşarak içerisinde bulundurduğu kiti bırakabiliyor drone'umuz. Kitimizin içerisinde sesli iletişim sistemi bulunmakta. Sesli iletişim sistemi sayesinde de kazazede ile aramızda bir iletişim gerçekleşiyor ve durumunu öğrenebiliyoruz. Aynı zamanda kazazedenin nerede olduğunu da konum bilgisini olarak alabiliyoruz. Görevimizi ilk gün yaptık. Güzel geçti. İkinci hakkımızı yapmak istemedik. Ortam olarak çok güzel geçiyor. Gerçekten rahat bir ortam. Çok güzel ortam sunuldu.
Şöyle anlatayım, biraz da ben konuşayım. Kulübümüz zaten 7 yıldır bu işin içinde. Biz de bu sene geldik buraya. Arkadaşlar da yeniler de var aramızda. Ben de ikinci senem burada. Geçen sene Afyon'daydık, bu sene buradayız. İlk defa serbest göreve katıldık. İlk defa katılmamıza rağmen ilk görevi tek de attık. Başardık, çok güzel oldu bize. Mutluyuz, buranın ortamında olmak, burada olmak çok güzel gerçekten.
Ne bizim adımız?
Aeropo. Şöyle göstereyim, biraz okuması zor olabilir belki ama.
Kocaeli Üniversitesi ARPO desem olur mu?
Evet.
Koca Aero, Aero, Po.
Po.
Ne demek Aero Po?
Aero Latince'de hava demek. Havacılık. Biz Koca zaten Kocaeli Üniversitesi.